Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kutuları, yani bu <laughs> ne derseniz artık bunları şu işte. Hemen hepsini dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi arkadaşlar bunu bir kenara koydum. Bize öncelikle bu kız lazım. Şimdi bakınca burada saç olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu saçı şu anda buraya takacağım. Tabii ki de ilk önce kutusunu açacağım. Onu şöyle bir koyalım. Bunu da koydum. Bence güzel. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir tablet açalım. Tableti açalım. Gördüğünüz gibi güzel bir tablet oldu. Ondan sonra birazcık makyaj yapalım bence artık. Alıp onu birazcık makyaj yapalım. Tamam. Ay. Bunları bunun üstüne koyup bu şekilde kaldırıyorum. Tabletini dursam burada. Sıradaki şey plaket. Gördüğünüz gibi bir de ay bir de plaket geldi. Bu da böyle gezer bence. Şimdi arkadaşlar sırada bunun içinde Freddy olan bir paket ve bunun içinde bilin bakalım ne var. Tahmin edin. Dırım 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 dırım. Allah. İşte bu var.
Böyle yemeklerini yiyebilir yani. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini buraya koydum. Ve, ama gördüğünüz üzere yani burada bir çok güzel bir kız var. Şimdi arkadaşlar bir de sıradakini açacağım. Bir de bu var ama arkadaşlar bence bu çok güzel. Bir arkadaşlar bu saçını falan yapması ve bu kahkülü falan yapması, çünkü arkadaşlar böyle durursa bir tuhaf olur diye düşündüm bakın. Böyle durursa bir tuhaf olur diye düşündüm. Arkada saç boya yok. Onun için arkadaşlar böyle bir şey yapmaya karar verdim. Şimdi bu var. Hemen şuradan açıyorum. Açılırsa tabii. Çok zor açılıyor nedense. Böyle tamam. Bir de burada da var. Ay! Gerçekten çok zorladım. Alt üstü bir tane açacağım. Şöyle bir açalım o zaman. Açacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Niye açılmıyor anlamadım. Olsun arkadaşlar. Tamam böyle açıldı. Şimdi arkadaşlar bunun içindeki her şeyi çıkaracağım. Bu sefer birazcık daha farklı. Hemen kızımızın size göster. Evet. Tamam. Ama arkadaşlar ben size bir şey göstermeyi unuttum. Burada çok güzel yazıyor. Burada güzel yazıyor. Burada normal yazıyor. Ve bunun içinde ne o yazıyor? Bir yani güzel anlama geliyor. Normal değil. Çok güzel de değil. Koydum. Şimdi hemen bir kız alalım. Böyle oldu bu kız. Şimdi hemen onun bir saçını takalım. Dırım dırım dırım. Böyle bir şey bu. Kızın saçına takıyorum. Böyle biraz tuhaf olur. Tamam. Böyle, evet arkadaşlar buraya ben bunu yaparken biraz zorlandım. Bunun için böyle oldu ama siz geri kalanına bakın. Bence böyle. Evet çok güzel oldu. <laughs> O zaman bunu koyayım. Make-up yapalım biz sana.
Yine ama burada eyeliner var. Var. Eyeliner var. Bir de burada da böyle bir şey kullanmak istedim. Kızı bir hemen alalım. Şimdi ona bir eyeliner çekelim. Çektim. Bence güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bir de bu küçük plaket kutusu var ama içinde bileksim kayıp. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar, bir yerde saklı. O zaman arkadaşlar biz bunu bir açalım. Tabii çıkarsa içindeki. Hoppa. Bu bir burger ve bu bir içecek, burger ve içecek. Burgere bakmak isterseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi hakikaten içinde bir burger var. <laughs> Yani dışında.